Selam çocuklar. Bugün Tuğra ve Alperen'le birlikte burada gördüğünüz borumuzun içinden şu arabalarımızı geçirmeye çalışacağız. Bakalım hangileri borunun içinden sığıp geçecek. Hadi bakalım Tuğra, ilk hangisiyle başlıyorsun? Uçakla. Hadi bakalım. <laughs> Hop, uçak geçti kovanın içinde.
Batman'in arabası.
Başka? Batman'in arabası mı? Hop.
İlk önce Alpen, Alpen kaldırsın.
Evet.
Şimdi Batman.
Evet anneciğim, o araba da geçti bakalım.
Bu çok hızlı geldi.
Evet, bakın Batman'in arabası, uçak ve şu renkli araba geçti.
Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim.
Dede.
Evet, Nınnın geliyor.
Kocaman araba geçti.
Hangisi geçti? Aa, bu kepçe de geçmiş.
Kocaman.
Başka?
Nene. Kaydırdım ama sıkıştı.
Başka ne geçmiş?
Sıkıştı.
Aa, o sıkıştı, pek olmadı. <laughs> Bence, bence şunu deneyelim.
Sonuna kadar.
Benim için şu otobüsü dener misin? Hadi bakalım, otobüsümüz geliyor.
Şimşek McQueen'deki.
Evet. Aslında o bir karavan Tuğra. Otobüs değil, biliyor musun anneciğim? Hop. Gördüğünüz gibi o da geçti.
Bu boyunun üstünden geçiyor.
Geçmedi. Geçmemiş. Aa, bunun borunun üstünden nasıl geçti ya?
Tırmanıyor geçiyor.
Başka?
Na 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 na.
Alperen. Olmaz ki. Bu küçücük bir araba.
Yarış arabası.
Tuğra bakar mısın? Alperen bu büyük arabayı geçirmek istiyormuş borunun içinden.
Yarış arabası.
O geçer ama Alperen bu geçmez canım. Bunu kenara koyalım. Bu böyle kenarda dursun.
Çok pahalı gibi gözükmüyor mu?
Hadi geçir onu. Hop, atıyoruz. Bir, iki, üç. Hop, yarış arabası da burada. Evet, Alperen de bunu attı.
O
Başka ne var?
yarış arabasının babası geçecek birazdan.
Hop, diğeri de geldi.
Yarış arabasının babası geçiyor.
Evet, atıyoruz.
Yarış arabasının babası.
Yarış arabasının bu babası mı? Anneciğim çok güzel atıyorsun. O geçmez, o geçmez. Hayır. Geçmez Tuğra. Sıkıştı or- Sıkıştı, çıkmayacak. Bakayım. Dur, borunun içine bakalım. Aa, aa, bakın burada kaldı arkadaşlar. Geçmez, geçmez, kaldı orada Tuğra. <laughs> Tuğra orada kaldı.
Bu şöyle birazcık yaparsam ve aha geçiyor.
Geçmiş mi?
Geçti.
<laughs> Burada kaldı böyle bakın.
Birazcık.
Zorlayalım. Evet. Aa, bütün arabalar orada kalmış.
Dur. Şöyle yapayım. Bak şöyle yapacağım dur.
Hop.
Şöyle yapacağım.
Anne, anne, anne.
Evet anneciğim.
Bütün arabaları arkasına koyacağım.
Tuğra, bu bütün arabaları buradan geçirttik. Baksana Batman, Jeep, Harfi, Harfi.
Arkadaşlar size birazdan bir sürprizim olacak.
Ne de, ne de. Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Atman büyüttü.
Bakın şimdi.
Evet Tuğra, sen ne yapıyorsun?
Bakın.
Aa, hepsi düştü. <laughs>
Ay içinde bazıları da kalmış.
Aa, Tuğra çok iyi yaptın. Değişik bir fikir oldu böyle.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım şimdi arabalarımızı baştan başlayalım biz. Ama videomuzu kapatalım, tamam mı Tuğra'cığım?
Tamam.
Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşürüz çocuklar. Kanalımıza be, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yapıyoruz. Burbağalarla kalın. Hoşça kalın.
Niye yedin?